Merhabalar, bu videoda beyinde yüzeysel olarak yerleşmiş olan tümörlerdeki cerrahi tekniği anlatmak istiyorum. Bir animasyon video ile bunu sizlere şimdi göstermek istiyorum. Hastaya ameliyathanede daha önce çekilmiş olan M R ve B T görüntülerine göre kafasına pozisyonu veriyoruz. Navigasyon dediğimiz cihazla tümörün nerede olduğunu tespit ederek kafatasındaki daha ciltten itibaren işaretliyoruz. Daha sonrasında steril boyayıp örtüyoruz. Önce cilt insizyonunu yapıyoruz. Cilt ve cilt altı dokuları geçtikten sonra kemiği kaldırmamız gerekiyor. Bunun için dört tane delik açıyoruz veya üç tane. Daha önce cilt insizyonunu işaretlenmiş sahadan insize ederek başlıyoruz ameliyata. Daha sonra kemik pencerede delikler açıyoruz. Bunu kesici uçlarla birleştirerek kemik pencereyi kaldırıyoruz. Altından beyin zarını açıyoruz. Beyin zarını açtıktan sonra tümöral dokuyla beyin dokusunu klivajını görüyoruz. Daha sonra tümörlerin bazıları yumuşak olup aspiratöre geliyorsa aspire ediyoruz. Gelmeyen katı kısımlarda beyin parenkiminden bipolar yardımıyla damarsal yapıları ve yapışıklıkları yakarak mikro makasla keserek bunu floresein mikroskop altında total olarak en son çıkaracak şekilde tüm tümöre ve etrafına uyguluyoruz. Bazen tümörler daha derin bölgelerde yerleşebiliyor. Onlara ulaşmak için beyindeki kafa tabandaki bazı kemikleri turlayarak inceltmemiz ve almamız gerekebiliyor. Bunlarla da aynı şekilde bu kemik pencereleri açtıktan sonra yine beyindeki zarı açarak tümör dokusuna ulaşabiliyoruz. Solid olan tümör dokusunu yakarak etraf dokulardan bipolar yardımıyla ayırarak tümörü total ya da duruma göre subtotal olarak çıkartıyoruz. Daha sonra kanama kontrolünün ardından oradaki dokuları önce beyin zarı olmak üzere üstünde kemik doku ve cilt ve cilt altını aynı şekilde katlarına uygun olarak kapatarak ameliyata son veriyoruz.